Şuraya, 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 şuraya. Haydi bıraktık. Şuraya, şuraya geçmeyelim Emre. Şuraya.
Samsunspor, UEFA Konferans Ligi'nde Perşembe günü oynayacağı Breidablik maçı öncesi hazırlıklarını tamamladı. Yönetim, İzlanda deplasmanından galibiyette dönerek liderliği sürdürmeyi hedefliyor.
Ee, geçen hafta biliyorsunuz zorlu bir hafta geçirdik. Beşiktaş maçı zor oldu ama galibiyeti kaçırdık. Şimdi İzlanda'daki maça hazırlanıyoruz. Ee, bugün son idmanımızı yapıyoruz. Yarın sabah yedi saatlik bir veya sekiz saatlik bir İzlanda uçuşumuz olacak. Avrupa'daki Konferans Kupası'ndaki gidişatımızı galibiyetle devam ettirmek istiyoruz. İnşallah oradan üç puanla dönüp birincilikteki yerimizi korumaya çalışacağız. Ençam geldi. E, Koulibaly yavaş yavaş başlıyor. Onlar öncelikli olarak idmanlara başlayacaklar. E, Saoza'yla e, sakatlığı uzun sürecek gibi duruyor biraz da. Şatka da biliyorsunuz sakat. Celil de yok. Bu maçta e, Eyüp Aydın'la Ndiaye de yok. Eksiklerimiz bunlar. Ama maça on bir kişi çıkacağız. Takım olarak hazır gibi duruyoruz. Hazırız. İnşallah iyi sonuçla döneceğiz oradan da.
Çek çek.
Sağlaması hem de namağlup bir şekilde e, serisine devam etmesi ve liderliğini sürdürmesi diyebiliriz sizlere. Şimdilik.